Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kaymakamlık makro iktisat deneme ikiyi e, çözeceğiz. Bundan önce mikro iktisat deneme ikiyi arkadaşlar çözmüştük. Burada da yine altı soru var. O soruların hemen çözümüne arkadaşlar geçiş yapalım. Ee, vakit kaybetmeyelim, vakit önemli. Peki bir, kurala bağlı olarak para politikasının yürütülmesinde e, kullanılan kurallardan bir tanesi de Taylor kuralıdır. Taylor kuralı, evet. Buna göre aşağıda yer alan etmenlerden hangisine dayanılarak Taylor kuralı elde edilir? Arkadaşlar Taylor kuralı e, kurala bağlı faiz e, politikası belirleme e, etmenidir, kuralıdır. Ve enflasyon kontrol edilmek için biliyorsunuz faizler arttırılır. Çünkü eğer enflasyon artıyorsa talep fazladır. Bu talebi kesebilmek için faizleri yükseltirsiniz. Faizlerin yükselmesi şu sonuçlara yol açar. İnsanları tasarrufa yönlendirir, tüketimlerini azaltır, yatırımları azaltır. Toplam talepte tüketim yatırım azalışından dolayı düşer. Yani otomatik otopilota bağlama. Enflasyon arttığında faizlerin de artması. Buna biz Taylor arkadaşlar kuralı deriz. Taylor kuralı Amerika e, ekonomisi e, tarafından kullanılmakta e, ve etkisi görülmekte. Ve faizler şu şekilde oluşuyor. Belli bir alfa katsayısı var. Enflasyon oranı var T zamanında. Ve şöyle sıfır nokta beş ee, ne diyelim buna? Şöyle diyelim. E, Y eksi Y N artı sıfır nokta beş e, P eksi P E şeklinde bir fonksiyon sahiptir. Ne demektir bakın bu? Faizlerin artması, değişmesi şunlara bağlı. O dönemdeki enflasyona bağlı. Enflasyon artarsa faizler de artar. Alfa katsayısı belli bir katsayı, belli bir değer, o bağlı değil. Ve üretim açığı ve enflasyon açığına bağlı. Bakın üretim açığı ve enflasyon açığına bağlı. Enflasyon beklenenin üzerine gelirse faizi otomatikman artar. sıfır nokta beş katkılı. Üretim beklenenin üzerine gelirse yine faizler artar. Çünkü üretimin fazla olması gelirin fazla olması demek. Talep artacak, enflasyon olacak. Mantık o. Çünkü tam istihdamı aşan bir ekonomi var. O zaman faizler iki etmene bağlı. Üretim açığı ve enflasyon açığına bağlı olarak değişim gösterir diyebiliriz. Ve buradan da D şıkkını arkadaşlar ne yaparız? Seçeriz.
Çünkü iki tane etmen diyor. Enflasyon açığı, üretim açığı zaten sıfır virgül beşlerden anlıyoruz etkili olup olmadığını e, ekonomi içerisinde. İkinci soruya arkadaşlar gelelim. İkinci soru diyor ki bir ekonomide marjinal tüketim eğilimi sıfır nokta sekiz, marjinal vergi oranı da sıfır virgül yirmi beştir. Transfer harcamasının yüz birim artış göstermesi ekonomide vergi miktarı ne kadar arttırır? Yani basit bir çarpan sorusu değil bu. Çarpandan biraz daha öte bir soru. Yani değişkenler, modeller hakkında basit Keynesyen modelde bilgi sahibi misiniz? Bunu ölçüyor. Şimdi ilk önce şunu bulalım. Marjinal tüketim eğilimi sıfır nokta sekiz, C sıfır nokta sekiz. Marjinal vergi oranı sıfır virgül yirmi beş. Bunu da yaz. Transfer harcaması değiştirildiği için transfer çarpanı kullanacağım. Biraz daha yukarı alalım arkadaşlar, yerde kalsın bana. Peki başlıyorum şimdi. Transfer çarpanı neydi? C bölü bir eksi C bir eksi T. Peki hemen buradan yapalım. sıfır nokta sekiz yerine yazdım. bir eksi sıfır nokta sekiz bir eksi sıfır nokta yirmi beş. Peki buradan ne yapar? sıfır nokta sekiz. Şurası sıfır nokta yetmiş beş yapıyor. sıfır nokta sekiz ile sıfır nokta yetmiş beş çarparsak sıfır nokta altı yapar. birden sıfır nokta altı çıkarsak bak şöyle yapar. sıfır nokta yetmiş beş. Burası sıfır nokta altı. birden sıfır nokta altı çıkarsak sıfır nokta dört yapar. Peki sekizi dörde böldüğüm zaman iki çıkar. Yani transfer çarpanı ikiymiş. Peki ekonomide ne kadar gelir değiştiğini bulmak için K transfer çarpanını transfer harcamasıyla çarpmıyor muyum? Peki transfer çarpanı kaçmış? iki. Peki transfer harcaması ne kadar değişmiş? yüz. iki çarpı yüzden gelir iki yüz birim ne oldu? Arttı. Çünkü transfer harcaması artarsa gelir de artar. Azalsaydı azalır derdik. Bak cevap bu değil. iki yüz var görüyorsunuz değil mi? Bana şunu deseydi iki yüz olurdu. Transfer harcaması yüz birim arttığında gelir ne kadar artar? Cevap iki yüz. Normal basit çarpan. Ama bu diyor ki ekonomideki vergi miktarı ne kadar arttırır? Peki o zaman onu da mavi kalemle göstereyim. Bana hemen şunu söyleyeyim bakalım. E, vergi fonksiyonu neydi? T eşittir T sıfır artı T çarpı Y değil miydi? Peki marjinal vergi oranı T sıfır yirmi beş. Peki çarpandan dolayı gelir ne kadar değişti? iki yüz. Peki iki yüz ile sıfır yirmi beş çarparsak vergiler elli T L artar. Ve doğru cevabı elli olarak burada ne yaparım arkadaşlar? İşaretledim. Yani ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Ekonomide transfer harcaması yapılmış ve bu hesaplamamız sonucunda geliri iki yüz birim arttırmış. Ama insanların geliri artarsa kazandıkları paranın bir kısmı devlete gider vergi olarak. Ne kadar vergi e, ayrılır devlete? Ekonomideki vergi miktarı ne kadar değiştirir, arttırır diye soruyor. O zaman gelir ne kadar artıyorsa sen vergi eğilimiyle geliri çarparsın fonksiyonda. T çarpı Y uyarılmış vergi yaparsın. Çünkü vergi uyaran gelir iki yüz çarpı sıfır virgül yirmi beşten de elli birim artar bulursun. Çünkü gelir iki yüz arttığı için vergiler de arkadaşlar iki yüz birim ne olacaktır? Artış gösterecektir.
Peki diğer sorumuza geçe, e, geçiş yapalım. üç numara. Aşağıdakilerden hangisi I S eğrisini yatıklaştırır? Evet, I S L M modeli de önemli. Arkadaşlar I S, I S e, eğimi, I S eğimi şöyle hesaplanır. Eksi bir bölü çarpan çarpı B katsayısı olarak biliniyor. Eğer çarpan artarsa, çarpan artarsa payda artacağı için mutlak değer içerisinde I S yatıklaşır. Yine yatırımların faize duyarlı olan B katsayısı artarsa I S yatıklaşır. E, çünkü paydada yer alan etmenlerin artması I S'yi arkadaşlar ne yapacaktır? Yatıklaştıracaktır. Bu arada çarpanın artması da şudur. Şunlarla da değişebilir aynı zamanda. Onu da arkadaşlar yazayım sizlere. Küçük c'nin artması, küçük s'nin azalması, marjinal tüketim eğiliminin artması, marjinal tasarruf eğiliminin azalması, marjinal vergi eğiliminin azalması, marjinal itaat eğiliminin azalması çarpanı arttırır, I S'yi yatıklaştırır. Yine A E'nin dikleşmesi, toplam harcamanın dikleşmesi bu olaylara yol açar, çarpanı arttırır, I S'yi yatıklaştırır diye uzatabilirsiniz. Peki o zaman tek tek arkadaşlar seçelim bakalım hangisinin doğru olup olmadığını bulalım. Marjinal tasarruf eğilimi azalırsa. Arkadaşlar evet doğruyu bulduk galiba. Marjinal tasarruf eğiliminin azalması A E'yi dikleştiriyor. Marjinal tasarruf eğiliminin azalması çarpanı da arttırıyor. Peki çarpanın artması da paydada yer aldığı için I S'nin eğimini azaltıyor, yani dikleştiriyor. İlkine doğru cevabı bulduk. Otonom tüketimde eğimin alakası yoktur arkadaşlar. Otonom tüketim I S'yi paralel sağa ya da sola kaydırır. Mesela otonom tüketim artarsa mal piyasasında genişleme olduğu için, tüketim yapıldığı için I S sağa kayar. Azalsaydı sola kayacaktı. Vergi eğiliminin artması çarpanı azaltır, I S'yi dikleştirir. Değil. Dış ticaret açığının artması, X'in azalıp M'nin artması daraltıcı bir e, koşul oluşmuş mal piyasasında I S'yi sola kaydırır. Yine marjinal itaat eğiliminin artması ise arkadaşlar çarpanı azaltarak I S'yi dikleştirir diyebiliriz. E, ama tek burada I S'yi yatıklaştıran etmenin A şıkkı olduğunu görmekteyiz. Peki dördüncü soruya devam ediyoruz. Bir ekonomide ham madde fiyatı artarken genişletici maliye politikası yapılıyorsa A D A S e, kapsamında modelinde fiyatlar genel seviyesi ve reel gelir nasıl değişir diyor. Ham madde fiyatları bir de ne arkadaşlar? E, genişletici maliye politikası diyor. Şimdi A D A S modelini arkadaşlar kuracak olursak şöyle çizebiliriz. Burası Y, burası P olmak kaydıyla. Burası A D, bu da arkadaşlar A S. Denge var mı? Denge var. Evet. Peki ham madde fiyatları neyle alakalıdır? Ham madde fiyatları A S ile alakalıdır arkadaşlar. Ham madde toplam arzı etkiler. Eğer fiyatlar azalırsa, yani şöyle e, demek ki aynı malı ben daha ucuz üretiyorum, sağa kayar.
Ama ham madde fiyatı arkadaşlar artarsa soruda olduğu gibi A S sola kayar. Yani olumsuz bir arz koşuldur, etmenidir diyebiliriz. O zaman A S'yi sola doğru kaydırıyorum. Bak başka A S'yi sola kaydıran etmenleri söyleyeyim. Emek miktarının azalması, sermaye miktarının azalması, olumsuz hava koşullarının yaşanması, doğal afetlerin olması, savaşların olması, olumsuz ekonomiyle ilgili olumsuz bekleyişlerin olması gibi gibi çoğaltılabilir. Peki hocam A D ne? A D toplam taleptir. İçerisinde hem I S vardır hem L M vardır. Hem para hem maliye politikalarından etkilenen eğridir. Politika eğrisi olarak bilinir demiştik. Peki genişletici maliye politikası yapıldığı için e, I S sağa kaydığı için A D de sağa kaymaktadır. O zaman onu da arkadaşlar şöyle A D olarak sağa kaydırabiliriz. Peki sonuç ne oldu? Hep beraber tartışalım şimdi. Bir kere kesin kes şunu bildik. Fiyatlar ne oldu arkadaşlar? Arttı. Fiyatlar arttı. Peki miktar konusunda bir şey söyleyebilir miyiz gelir konusunda? Diyemeyiz. Çünkü bunun artış azalış oranlarını bilmiyoruz. Yani ham madde fiyatı ne kadar arttı? Genişletici maliye politikası ne kadar yapıldı? Ham madde fiyatından fazla mı az mı? Bu bilinemediği için tam olarak bir şey söyleyebilmek mümkün değildir arkadaşlar. Eğer ham madde fiyatı artışı ile genişletici maliye politikası artışı aynı oranda olsaydı gelir değişmez derdik. Ama oran verilmediği için e, söylemek yanlış olur. O zaman doğru cevap arkadaşlar buradan da Bursa'yı seçeriz. E, dördüncü sorunun doğru cevabı olarak. Evet, burada da dört sorunun arkadaşlar çözümünü görmektesiniz. Şimdi son iki sorumuz kaldı. Onları da hemen çözelim. Peki e, çözüme geçiyoruz hemen. İlk e, beşinci soru, bu sayfanın ilk sorusu. Ekonomide para arzı azalırsa Tobin Q teorisi çerçevesinde Q değeri yatırım ve gelir sırasıyla nasıl değişir diye sorulmuş. Güzel bir soru. Arkadaşlar Tobin'in Q prensibi diye teorisi diye bir teorisi vardır. Peki Tobin ne der? Tobin der ki gelişmiş ülkelerde faiz yatırım ilişkisi zayıftır. Gelişmiş ülkelerde yatırımlar Q'ya bağlı olarak değişir. Peki Q nedir? Q firmanın borsa değeri bölü sermaye malı maliyeti olarak geçer. Ve Q bire göre değerlendirilir. Birden büyükse yatırım yap, bire eşitse yenileme yatırımı yap, birden küçükse yatırım yapma. Yazmıyorum. Fazla açıklamayalım. Ve Q'nun değeri ne kadar artarsa, birden ne kadar büyük olursa yatırım da o kadar artar. Dolayısıyla Q ile beraber çalışır, pozitif bir değere sahiptir diyebiliriz. Şimdi bakalım ne gibi bir ilişkiler var görelim. Para arzı azalırsa diyor. Arkadaşlar para arzının azalması şu gibi olaylara yol açtırır. Para arzı azalırsa ekonomide para kıtlaşır.
Peki para kıtlaştığı için şu duruma yol açar. İnsanlar para bulmak için, nakit bulmak için uğraşır. Para bol olduğu zaman insanlar hisse senedi alır. Ama para kıt olduğu için arkadaşlar insanlar hisse senedi almaz. Hisse senedi almaz. Bu da şirketlerin borsa değerini ne yapar arkadaşlar? Düşürür. Çünkü hisse senedine talep olmadığı için bir şeye talep olmazsa fiyatı düşer. E, borsaya talep olmazsa borsa değeri düşer o şirketin. Peki borsa değerinin düşmesi demek Q'nun değerinin olması demektir, azalması demektir. Peki Q azalırsa yatırımlar beraber çalıştığı için azalır. Peki yatırımlar azalırsa A E azalacağı için, harcama olmayacağı için gelir ne olur arkadaşlar? Azalır diyebiliriz. Yani paranın kıt olması insanların önceliğini paraya vermelerine yol açar. Ve insanlar arkadaşlar ee, borsa gibi yerlerden çıkış yaparlar eğer hisse senetlerini almışlarsa evvelden. O da hisse senetlerine olan talebi azaltır. Firmanın değeri düşmüş olur otomatikman ve firmanın değeri düşüyorsa zaten firma para kazanamıyorsa, fon sağlayamıyorsa yatırım yapmaz. O da geliri arkadaşlar azaltır diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız beş açısından arkadaşlar E olacaktır. Peki son sorumuza arkadaşlar geçiş yaparak noktayı koyalım. Son soruda şöyle diyor. Yukarıda yer alan tabloda bir ülkenin fiyat ve miktar seviyeleri verilmiştir. Güzel. Buna göre ekonomi iki bin on altı yılında yüzde kaç büyümüştür diye arkadaşlar bir soru sorulmuş. Şimdi ülkenin ne kadar büyüyüp büyüyemediği için arkadaşlar biz reel gayri safi milli hasılaya bakarız. Reel gayri safi milli hasılanın diğer ismi sabit fiyatlarla gayri safi milli hasıla olarak adlandırılır. Peki iki bin on altı yılında kaç büyüdüğünü bulabilmek için bizim iki şeye ihtiyacımız vardır. iki bin on altının reeli arkadaşlar ve iki bin on beşin reeline ihtiyacımız vardır. Peki hemen reelleri bulalım. iki bin on altı reel şu. Bakın baz yıl diyor. O yılın üretim miktarıyla yani Q on altı ile baz yılın iki bin on beşin fiyatlarının çarpımıdır. Ama şu iki bin on beşten iki bin on altıya fiyatların değişmediğini varsaymışızdır. Peki lütfen miktarları söyleyin bakalım. iki bin on altı yılında miktar kaç arkadaşlar? yetmiş beş. iki bin on altının reelini hesaplatmak için yetmiş beşi yazıyoruz. Peki iki bin on beş yılındaki fiyat kaç arkadaşlar? yirmi. Peki burada o zaman iki bin on altının reeli kaç çıktı çarparsak? yirmi çarpı yetmiş beşten bin beş yüz çıktı.
Peki iki bin on beşin reelini hesaplamak için ne yapacağız? iki bin on beş zaten başlangıç yılı olduğu için iki bin on dörtte hesaplamaya gerek yok. Çünkü biz iki bin on beşten iki bin on altıya ne kadar büyüdüğümüzü hesaplayacağız. Baz yıl diyor bakın. O zaman iki bin on beşin fiyatıyla iki bin on beşin miktarını çarparsam bu ba-, yıl başlangıç yılı olduğu için bunun reelini bulmuş olurum. O zaman P iki bin on beş çarpı Q iki bin on beş o yılın miktarıyla daha önceki yıl olmadığı için baz yıl iki bin on beş kabul edildiği için P iki bin on beş yapıyorum. Yani şey, kilometre sayacını arabada sıfır diyorsunuz olduğunuz yer. Öncesini baz almıyorsunuz. Önce gittiğiniz yerleri saymamış oluyorsunuz. Aynı zamanda şunu diyelim. Baz yılda şunu demiştik bakın ders anlatırken. Baz yıl hangi yılsa o yılın nominaliyle reeli birbirine eşit. O zaman baz yıl soruda iki bin on beş ise iki bin on beşin nominali neyse reeli de o olacak. Başlangıç yıl olduğu için. Ben zaten bakın o yılın fiyatıyla o yılın miktarını çarptım. Aslında bu hesaplama nominal hesaplamadır. Peki yirmi çarpı yetmiş beş, o zaman iki bin on beş yılının reel gayri safi milli hasılası da bin beş yüz çıkıyor. E büyüme arkadaşlar, büyüme yüzde sıfırdır. Çünkü iki bin on beşten iki bin on altıya bir çivi bile çakılmamıştır. Bu yüzde sıfır büyümeye denk gelir. Ha, büyümeyi size pozitif rakamlarda verseydi. Mesela bin altı yüz iki bin on altı yılında bin altı yüz, iki bin on beşte bin beş yüz olsaydı şöyle yapardınız. bin altı yüz sonraki eksi önceki bölü önceki yapardınız. Değişim oranını yüzde cinsinden bulurdunuz. Ama burada şu var. bin beş yüz sonraki önceki de bin beş yüz bölü bin beş yüz. Zaten bu anlamsız arkadaşlar sonuçlara yol açar. Değişimin olmadığını bize gösterir ve bu kapsamda ekonominin büyümediğini ve büyüme oranı arkadaşlar yüzde sıfır olduğunu görebiliriz. Buradan da E şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, altı tane arkadaşlar makro sorumuzu deneme iki kapsamında çözdük. Şimdi deneme üç mikro iktisat denemesine geçiş yapacağız. Böyle adım adım giderek, e, bazı yerlerde konuyu daha da genişleterek açıklıyoruz. Hepinize arkadaşlar kolaylıklar dilerim.